Hikmet Genç Akşam Gazetesi. Ya ibre iflasta durursa ne yapacaksınız? Masaya aday bulmak, atomu parçalamaktan daha zor arkadaş. Bulunamayan aday yüzünden adaylık statüsü yıprandı. Ama netleşen bir şey var. O da Bay Kemal'in seçilemeyeceğini bile bile aday olmak istemesi. Haklı da. Yaş geçti, şartlar olgunlaştı. Nitekim öyle ya. Aday olmayıp seçimi kaybetmek var. Bir de aday olup seçimi kaybetmek var. Yani her türlü kaybediyorsun. Ama seçim sonunda her iki durumda da C H P koltuğunu da bırakmak var. Bu durumda siz olsanız ne yaparsınız? Daha önce on bir defa kaybetmişsin. Dolayısıyla kimse yadırgamaz. Ama işin ucunda bu kez Erdoğan'a karşı aday olup en büyük kaybederek sahneden çekilmek var. Tarih yazarsınız. Yenmiş de yenmiş kariyerinde zirvede tamamlarsınız. Çok mantıklı. O yüzden Bay Kemal aday olma ısrarında çok haklı. Lakin oyunbazanlık yapan İYİ Parti var. Bay Kemal masayı kurmuş. Seni oraya oturtmuş. Şimdi de diyor ki sen aday olma, olma, oldurtma. Kiralık C H P'li vekilleri partide kabul ederken iyiydi ama. Hayır yani hem Bay Kemal'in adaylığına takoz oluyor hem de muhtemel adaylar Mansur ve Ekrem'i gazlıyor. Ayıp değil mi? İYİ Partili vekil Ağıralioğlu, Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamaz endişesi duyuyormuş. Bu ne demek biliyor musunuz? Aday kim olmalı bilmem de kim aday olmamalı biliyorum demek. Aynı endişeyi Akşener de duyuyor. Bay Kemal'in adaylığı sorulunca bu şimdi çok iyi bir soru olmadı. Noter değiliz, seçimi tehlikeye atamayız diyor. Diğer bir İYİ Partili vekil İbrahim Halil Oral da Kılıçdaroğlu Alevi olduğu için kazanamaz minvalinde bir yorum yapmıştı. Bay Kemal hala benimle misiniz, yanımda mısınız, arkamda mısınız diye sorup duruyor. Değiller işte. Beni deneyin, beni deneyin deyip duruyor. Denenmek istiyorsan önce altılı masayı ikna etmen lazım. Anlıyor musun? Ülkücü, liberal, muhafazakar, komünist Bay Kemal amca. Bu neyin saflığıdır böyle? Önce o yuvarlak altılı masada bir araya geliyorlar. Yemek yedikten sonra bildiri yayınlıyorlar. İçinde bir sürü harcı alem laflar. Masadan kalkar kalkmaz da birbirlerine giriyorlar. Akşener kumar masası hiç olmadık diyor. Hiç de öyle değil. Yuvarlak masa çarkıfelek gibi.
Aday tespiti için çarkıfelek hala fırıl fırıl dönüyor. Ya İbre iflasta durursa ne yapacaksınız? Müflis kim olur? İşte bunlar hep kumar. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.